Anne, rica etsem beni Pet Shop'a gidebilir miyiz lütfen?
Hayır Ali, Pet Shop'a sonra gideriz oğlum. Ama bugün A101'e gidiyoruz biliyorsun değil mi?
Anneciğim lütfen, Pet Shop'a gitmek istiyorum. Hamster'ı almak istiyorum. Rica ediyorum senden, ne olur.
Canım oğlum. Pet Shop'a sonra gideriz. A101'e gidiyoruz. Hadi şimdi bizimle gel, hadi akıllı oğlum benim.
Hayır, Pet Shop'a gitmek istiyorum, bu son. Derhal Pet Shop'a götür beni.
Ali. Bak benim sabrımı taşırma. Bak, küçük kardeşini ağlattın.
Küçük kardeşimi bile umursamıyorum. Pet Shop'u umursuyorum. Eğer beni Pet Shop'a götürmezsen, yemin ediyorum yıkarım binaları. Zıkkım uçak. Zıkkım kütüphane. Zıkkım binalar.
Of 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 Ali. Bütün şehirleri yıkmışsın. Derhal eve gidelim.
Ali, bütün şehirleri yıktığına inanamıyoruz. Hapishanede olmadığın için çok şanslısın oğlum sen. Bu kadar yeter. 4 yıldan sonra cezalısın, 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 cezalısın. Derhal odana git, bir daha çıkma.
Bir şey yok Aleyna. Kötü abin odasına geri döndü kızım. Artık güvendesin.